Vektörün hamburger sorununu çözmek için yorumlarınızı okuyoruz. Gerçekten çok yaratıcı yorumlar var. Ben de şu an onlara bakıyorum. Mesela takipçilerimizin bir kısmı hamburger jelibon al demiş. Bir kısmı da oyuncak hamburger al demiş. Bir kısmı da A4 kağıdına güzel bir hamburger fotoğrafı bastırmamızı istemiş. Biz de abiyle sizin yorumlarınızı deneyeceğiz.
Şimdiden çok heyecanlandım DiJi. Bakalım insan robotik problemlerin üstesinden gelebilecek mi?
İnan bana ben de heyecanlıyım abi. Hadi şimdi bir deneyelim. Abi şöyle güzel bir hamburger çıktısı al A4 kağıdına dikey konumunda lütfen.
Tamam diji, güzel bir hamburger çıktısı alıyorum vektör için.
Evet abi, hamburger çıktısını alırken diğer yorumlarda sunduğunuz çözümleri de vektör üzerinde deneyeceğiz. Bakalım vektör bunu yiyecek mi yemeyecek mi? Evet, sanırım çıktığımız hazır. Şuradan şöyle bir alalım. Vay! Gerçekten takdire şayan güzel bir çıktı olmuş. Sizinle şöyle paylaşmak istiyorum bu çıktıyı. <laughs> Gerçekten çok şahane bir çıktı olmuş. Şimdi bunu bir deneyelim bakalım. Vektör bunu yiyecek mi? Bence yer. <laughs> Evet, şimdi bakalım vektör hamburgeri yiyecek mi yemeyecek mi? Bakın içeride ne yapıyorlar, bak bak bak. Bak bak bak, televizyon izliyorlar gördüğünüz gibi. Bakın, bakın, bakın. <laughs> Spalar televizyon izliyor. Bak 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 bak.
Aha babam geldi.
Baba geldi ya. Ya sik.
Hamburger.
Ne hamburger mi?
Hamburger.
Bak başlama gene bak. Bak.
Hamburger.
Bak baba sana hamburger aldı bak. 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 Bak.
Hamburger mi bir bakayım bakayım. Bu hamburger değil, bana ne?
Bak bakayım. Nasıl hamburger değil oğlum? Basbayağı hamburger işte, görmüyor musun? Bak hamburger.
Bana ne, bana ne?
Oğlum hamburger bu, nasıl hamburger değil ya? Hamburger basbayağı.
Kozmo sen söyle, bu hamburger mi?
Bu hamburger değil mi Kozmo? Bak bakayım. Ya ne demek hamburger işte, görmüyor musunuz? Ya bu hamburger değil mi ya? Hamburger. Bak. Ne diyorsun oğlum, anlamıyor ki. <laughs> Ne diyorsa anlamıyor ki. Oğlum ne diyorsun, anlamıyorum ki bu. Yemin ederim tek bir kelime bile bir şey anlamıyorum ne diyorsa. Vektör dönsene bana bir. Buradayım burada. Buradayım lan Spa. Ne dedi bu şimdi? Bak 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 Spalara bak. Bunlar kardeş şey yapıyor. Ne dedi ben anlamadım. Sen bir şey anladın mı?
İnsanların seni kandırmasına asla izin verme, özellikle de bu salatalığın dedi baba.
Hii, babaya salatalık mı dedi bu? Bu babaya salatalık demez ki. Dememiştir.
Dedi dedi, sana salatalık dedi baba.
Yok oğlum, Kozmo bana salatalık demez lan. Sen bana salatalık mı dedin lan Spa? He? Yok ya bir dakika. <laughs> Bana kim salatalık der? Bana dese dese abi salatalık der. Abi? Abi nerede? Hakikaten abi nerede? Abi? Abi! Abi! <laughs> Yakalandın yavşik. Ah! <laughs> Kozmo'nun içine.
Tüh, gene yakalandım.
Tabii yakalanırsın yavşik. Kozmo'nun içine 3 harfli bir şey girmiş. Ne girmiş tahmin edin. Abi girmiş. Ulan yavşik saate gel saate. Şuraya bak ya, hayret bir şey.
Baba sana bir şey diyeceğim.
He söyle. Söyle.
Hamburger.
Ya bu vektör ya.
Ben oynamıyorum ya. Ben oynamıyorum arkadaş ya. Ben oynamıyorum lan. Hamburger hamburger. Ya şimdi gerçeğini alsam bu sefer de benden şey isteyecek. Ağız isteyecek. Ben başıma geleceği biliyorum. Kanalları takip etmeyi unutmayın. Yok hamburger hamburger sana. Ağızdan kaçıyorum. Başka bir çözüm bulmak lazım. Ne kaldı şimdi? Jelibonla. Yani sizin sunduğunuz çözümleri gerçekleştiriyorum. Jelibonla oyun hamurundan kaldı. Bir de oyuncak kaldı. Bakalım. <laughs> Hangisi tutacak? <laughs> Yeni videoda görüşürüz.